Toplumun klişeleri beni çok yoruyor. Sevmiyorum ya. Bu konu hakkında daha önce de bir konuşmuştuk ama sosyal medyanın sözde eğitimli terapistleri bu alanda kendilerine çok ciddi bir ekmek kapısı buldular ya, buna kızıyorum biraz. Gerçi niye kızıyorsam bana ne? Bir yerde bir talep varsa bunu arz edecek birileri de kesin çıkar. Bu yüzden arzı sağlayanları takdir de ediyorum, ne yalan söyleyeyim. Ama benim gördüğüm bu sözleri yavaştan kanıksamaya başlayan ama bu talebin içinde olmayan insanlar oluşmaya başladı. Beni bu biraz üzüyor. Deyimlerden ve atasözlerinden bahsetmiyorum tabii burada. Yoksa atasözlerinin çoğunun gerçekten uzun yıllar süren gözlemlerin ve deneyimlerin sonucu olduğunu birçok kere test ettim kendi hayatımda da. En son bir örneği, sakla samanı gelir zamanı sözü mesela. Bundan yaklaşık otuz yıl önce almış olduğumuz bir sobaya ihtiyacımız oldu yakın zamanda. otuz yıllık sobaya insanın neden ihtiyacı olur diye düşünüyor olabilirsin ama vallahi oldu ya. Çok komik, bir o kadar da manidar. Şimdi yandığı zaman manzaraya karşı keyfimizi bir seyret ama. Bu atasözlerine saldıran ama altı bomboş olan klişelere ölümüne bağlı olan insanlara benim tavrım. Bilmiş bilmiş bir de şöyle diyorlar bak. Şimdi senin o sobaya ihtiyacın olmayacaktı eğer saklamasaydın. Sakladığın için ihtiyacın oldu. Yahu otuz beş metrekare körfez manzaralı bir kış bahçesi sahibi olduk ailece. Keşke her sakladığım saman böyle ihtiyacı beraberinde getirse. Mal sahibi olmuş oldum. Ama söylenen bu değil. otuz yılda geçse görüyorsun ki bazen bir iğneye bile ihtiyacın olabiliyor. Şimdi bu sözü söyleyen eskilere bak bir, bir de günümüzde edilen klişe laflara bak. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yani sana diyor ki belirsizliği kabul et. Nasip de varsa olur. E yoksa e o zaman olmaz. Alnına ne yazıldıysa o. İyi ama çaba göstermesem de olur mu? Olur olur. Çok affedersin ama neyse ağzımı bozmayacağım. Zor olur çaba göstermezsen. Sen otur bekle ve bazı şeylerin ağzına düşeceğini um. Hiçbir yol alamazsın bu hayatta. Her nasip emeğin sonucudur. Bunu sakın unutma. Bir de şu söz bu aralar karşıma inanılmaz çıkıyor ve beni gerçekten çok güldürüyor. Zaman, e, her şeyin e ilacıdır. Bak sen şu Allah'ın işine. Dolu dolu gözüken ama altı tamamen bomboş bir zırva daha. Bak sen şimdi üzülüyorsun ya ama üzülme.
Bak, altının boşluğu buradan belli. Zamanla geçecek. Sıkıntıların hafifleyecek. Yaraların var ya, sarılacak. Kendini çok daha iyi hissedeceksin. Yahu nasıl olacak bu, bir anlatsana. İşte zaman e geçecek. Ne diyor şimdiki nesil? Kolpa. İşte bu söz bunun mükemmel bir örneği. Sen hiçbir şey yapma, nasibin seni bulur. Sen hiçbir şey yapma, zaman her şeyi geçirir. Bunu gidip yoğun bakımdaki hastalara söylesenize mesela. Siz şimdi yatın, zamanla iyileşeceksiniz. Hasta yatağından kalkar, seni serumun hortumuyla boğarlar. Böyle örnekleyince de onu mu diyoruz diyorlar. Sözün altı o kadar boş ki maddi bir argüman sunamayacağını anlayınca olayı manevi tarafa çekiyorlar. Şimdiki neslin çok favori sözlerinden birinden gidiyorlar. Travma. Senin travmaların var ya, e onlar işte zamanla geçecek. Vallahi dayanamayacağım artık. Bok geçer. Hiçbir şey kendi kendine geçmez. Hayatta elde etmek istediğin diğer tüm kazanımlar gibi bedensel ya da ruhsal bütün iyileşmeler için de çaban gerekir. Zaman bir şifacı değildir. Hiçbir zamanda olmamıştır. Kabul ediyorum. Zaman bazı olayların seni daha az üzmesine yol açar. Evladını kaybeden bir annenin içinin yangını hiçbir zaman sönmez. Ama bir on yıl sonra haberi ilk aldığı anki şiddetli de değildir yangını. Zaman geçtikçe alevin gücü azalır belki ama gitmez. Rüyasına girer, kokusunu duyar, ne bileyim sesini benzetir. Benden sana tavsiye, böyle acılar yaşayan insanlara zamanla geçecek deme. Geçeceğini o insan da biliyor. Bizim toplumun sevmediğim yönlerinden biri de bu. Herkes her konuya bir şey söylemesi gerektiğini düşünüyor. Ya bazen sadece elini tutmak yeterlidir, emin ol. Konuşmak zorunda değilsiniz. İyi bir şey yapmıyor bu sözleri söyleyenler. İçinde yangın olana bu da bir şey mi demek, zamanla geçecek demek o yangını söndürmüyor. Zamanla geçer. İyi o zaman üzülmeyeyim mi diyecek kişi. Diğeri de diyor ki ben destek olmak için söyledim. Yahu olmadın ki. Aksine empati kuramadığını gösterdin. Karşındakinin acısını küçültmeye çalıştın. İnsan sürekli huzurlu olamaz. Bu hayatta acılar da var. Herkes acısını çekmeli. Ama benim söylemeye çalıştığım çözüm için aktif bir çaba gerektiği.
Так они есть.
Toplumların kendilerine verdiği en büyük zarar pasifist bir yaklaşım benimsemeleri. Atalarımızın emek harcadığı hiçbir işe artık o emeği harcamıyoruz. Eskiden akşam tavuk mu yemek istiyordu biri? Saatlerce önce başlıyordu bunu hazırlamaya. Şimdi öyle mi? İstersen evine pişmiş bile getiriyorlar. Bu zamanı daha aktif değerlendirmemiz gerekirken çok daha tembelleşiyoruz. Hatta bazıları o kadar tembelleşiyor ki yaralarını sarmak yerine geçmesini beklemeyi tercih ediyor. Toplum içindekilerin bazıları da onlara bunu öğütlüyor. Zamanla hiçbir şey geçmez. Hiçbir şey kendi kendine olmaz. Elde etmek istediğin başarı, mal, sağlık, aklına ne geliyorsa bu her neyse bunun için mücadele etmen gerekir. Benim söylediğim sadece bu. Çünkü kendi yolunda olmak, işleyen demirin ışıldadığını bilen olmaktır.